Bizden TV kanalından herkese merhaba. Başlıkta da gördüğünüz üzere son 48 saatin gerçekten en kötü haberleri bunlar. Birileri bu kötü haberlere dur diyebilecek mi? Esnafın ve vatandaşın ciddi bir ekonomik krizle karşı karşıya olduğu ne zaman görülecek? Biliyorum ki bu videonun altına birazdan troller algı yapma diyecek. Bir diğer troll ordusu ise tehdit etmeye devam edecek. Yahu aynı gemideyiz troll kardeşim. Eleştir, sorgula, duyur ki düzeltilsin, düzeltilebilsin. Neyse, lafı çok uzatmadan anlatayım sizlere. Ondan öncesi bizlere destek olmak için videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Son 48 saatte 4 vatandaş ekonomik krizden dolayı intihar etti. Kimisi esnaf, kimisi daha gençliğinin baharında. Bizim bunları görmemezlikten gelmemiz intiharların olmadığı anlamına mı gelir? Milyonlarca işsizimiz vardı ama bu işsiz sayısı pandemiyle beraber bir hayli arttı. Hem işsizler hem de iş yeri sahipleri hükümetten yeterli derecede bir ekonomik destek alamadıkları için zor günler yaşıyor. Bunları bilmeyen yoktur zaten. Ama herkesin bildiği bu detay artık raporlara da yansıdı. IMF'nin raporuna göre pandemi boyunca vatandaşlarına en az destek veren 3 ülkeden birisi bizim ülkemiz. Yani Türkiye. Son 48 saatte farklı şehirlerden 4 intihar haberi geldi. Bu şehirler ve nerede olduklarını tek tek anlatmama izin verin. Son 48 saatte medyaya yansıyan intihar haberleri şöyle. Mersin'in Mut ilçesinde kokoreççilik yapan 48 yaşındaki Murat Gümüş sosyal medya hesabından kaç gündür siftah etmeden dükkan kapatıyorum paylaşımını yaptıktan sonra intihar etti. İzmir'in Buca ilçesinde uzun yıllardır kahvehane işletmecisi olan 50 yaşındaki Erhan Şenözpak ekonomik sıkıntıları nedeniyle intihar etti. Antakya'nın Fatih Caddesi'nde 25 yaşındaki Gökhan Kaya 8 katlı apartmanın çatısında tüm ikna çabalarına rağmen intihar etti. Diyarbakır Kayapınar'da yaşayan 22 yaşındaki Şehmuz Turfan da intihar etti. Yine İzmir'in Karabağlar ilçesinde 24 Mart'ta 30 yıllık kahvehane işletmecisi Nuri Çengeloğlu da biriken borçları nedeniyle intihar etmişti. Bu 5 intihar haberi medyaya yansıyan haberler. Kim bilir, belki medyaya yansımayan intihar haberleri de vardır. Bir diğer rapor ise Diskar'dan.
DİSK-AR'ın istatistiklere dayandırdığı raporuna göre Türkiye halkına en az destek veren 3 ülke arasında. Rapora göre Türkiye Covid-19'da mücadeleye parantez içinde sağlık harcamaları da dahil milli gelirin sadece %1,1 düzeyinde nakit desteği ayırıyor. Türkiye'nin dünyada yapılan toplam harcama ve destekler içindeki payı binde 1. Toplam ekonomik destekler içinde vatandaşa dönük harcama ve desteklerin en düşük olduğu ülke maalesef ülkemiz, yani Türkiye. Tüm bu istatistikler veya haberler aslında esnafın yaşadıklarını doğruluyor. Öyle ki Antalyalı çiftçi kasalarca salatalığını kamyondan aşağıya döktü.
Gördüğünüz gibi mal para yapmıyor. Mal para yapmıyor gördüğünüz gibi. Al. Al. Pandemiden dolayı millet döküyor yere. Mal para yapmıyor. Al. Al. Mal para yapmıyor. Al gördüğünüz gibi.
الله لعن، استغفر الله.
Al. Mal para yapmıyor.
21 yıllık kahveci ise çay kazanını fırlattı, isyanını böyle dile getirdi.
Ben burayı Arkadaşlar ben 20 yıl, 21 yıldan beri kahveciyim. Bana bir tek destek yok. Lanet olsun böyle kahveciler. Bir tek yardım yok. Lanet olsun böyle adalete. Lanet olsun. İstemiyorum kahveciliği. Kapatıyorum artık. Hiçbir şey istemiyorum. Devletten de yardım istemiyorum. Bana bir tek devletten yardım gelmiyor. Bana aç mısın susuz musun diye sorun yok. İstemiyorum artık. Ocak da onların olsun. Kahveyi de kapatıyorum artık.
Tüm bunlar yaşanırken bazı trollcükler bu videonun altına hep intiharlar vardı zaten diyecek. Ama bu intiharların neden arttığını sorgulamayacak bile. Ama bizler anlayana, bizleri dinleyene, tahammül gösterene, ne olursa olsun saygı ve sevgi çerçevesinde eleştirenlere, bize bir nebze bile olsa kulak kabartanlara anlatmaya, aktarmaya devam edeceğiz. Bu arada verilerle açıklamaya devam edeyim. Nisan ayı itibarıyla yıllık enflasyon tüketici fiyatlarında %17, üretici fiyatlarında ise %35'i vurdu. Durum oldukça vahim. Bununla ilgili birkaç sözüm vardı ama Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan bu konuya değinerek Twitter hesabından bir paylaşımda bulundu.
Sevgili vatandaşlarım, biz Deva Partisi olarak ülkemizin gerçek sorunlarına eğiliyoruz ve tamamen çözüm odaklı çalışıyoruz. Bugün Türkiye İstatistik Kurumu Nisan ayı enflasyon rakamlarını açıkladı. Bir açıklanan rakamlara baktık, bir de çarşının, pazarın, sokağın gerçek enflasyona baktık. Vatandaşın enflasyonu bambaşka bir rakam. Ancak şunu da gördük ki artık bu TÜİK'in makyajlanmış enflasyon rakamları dahi mızrağın çuvala sığmadığını gösteriyor bize.
Üretici fiyatlarındaki artış bir yılda %35'i geçmiş, tüketici fiyatlarındaki artış bir yılda %17'yi geçmiş. Açıklanan rakamlar son yılların rekor seviyesinde bir enflasyon olduğunu gösteriyor bize. Gerçekten bu ülkenin şu anda en önemli sorunları yoksulluk, hayat pahalılığı, işsizlik. Bu artan fiyatların getirdiği yoksullaşma ülkede artık can yakıyor, can alıyor. Yoksulluk intiharları haberleriyle uyanıyoruz her gün. İçimiz parçalanıyor, canımız yanıyor. Bu ülkenin sorunlarının çözülmesi değerli vatandaşlarım çok kolay. İşi bilen, dürüst ve işin ehli bir kadro iş başına geldiği anda bu ülkenin sorunları çok hızlı bir şekilde çözülür. Biz Türkiye'yi yaşayan ve yaşatan bir ülke haline getireceğiz. Bunun için çalışıyoruz. Hükümet ne yapıyor? Attırdığı manşetlerde, yaptırdığı algı yönetimiyle gerçekleri kapatmaya çalışıyor. Bugünkü gazetelerdeki manşet ne? Zenginlik çok, gıda israfı çok. Bu da kime inanır Allah aşkına? Bu ülkenin gerçeklerini algı yönetimiyle örtemezsiniz. O dönem bitti. O günler geride kaldı. Bu ülkenin gerçekleriyle yüzleşmek ve bu ülkenin sorunlarına çözüm üretmek zorundasınız. Siz bilemiyorsanız biz ders vermeye hazırız. Deva Partisi bunun için burada.
Size bugünle ilgili kısa ve önemli bir haberi daha aktararak müsaadenizi isteyeyim. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun, Edirne F tipi kapalı cezaevinde tutulan HDP eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'a tepki gösterdi. Twitter hesabından açıklamalarda bulunan Fahrettin Altun, geçen günlerde TL1'den Rojda Altıntaş'ın sorularını yanıtlayan Demirtaş'ın asıl Kobani davasını bu iktidar değiştikten sonra göreceğiz açıklamasına Fahrettin Altun'dan sert tepki geldi. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun, 26 Nisan'da başlayan Kobani davası ile ilgili kumpas diyen Demirtaş'a bana ve İçişleri Bakanımıza parmak sallıyor, aklınca tehdit ediyor. Belli ki kuklası olduğu terör örgütü PKK'dan bu yönde emir almış diye seslendi. Fahrettin Altun, siz bu memlekette verdiğiniz her zararın ve canını kıydığınız her Yasin'in hesabını vereceksiniz. Güvendiğiniz terör örgütleri ve emperyalist hamilerin sizi hukuk önünde hesap vermekten alıkoyamayacak ifadelerini kullandı. Bizlere destek olmak için videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.